Merhaba arkadaşlar, Sosyal Vadi'ye hoş geldiniz. A Y T Tarih, Yerleşme ve Devletleşme sürecinde Selçuklu Türkiye'si ile devam ediyoruz. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Videoyu ilk önce durduruyoruz. Soruları kendimiz çözüyoruz. Arkasından çözümlerini dinliyoruz. Haydi şimdi derse başlayalım. Soru bir. Aşağıdakilerden hangisi Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliklerinin Türk tarihine yaptığı hizmetlerden biri değildir? Arkadaşlar ilk Türk beylikleri Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan'ın komutanları tarafından kurulmuştur. Bunlar neydi? Danişmentliler, Saltuklular, Artuklular, Mengücekliler, Çaka Beyliği gibi beyliklerdi. Bakalım şimdi şıklara. A. Anadolu'da Türk nüfusunu artırmaları. Evet, bu beylikler Anadolu'ya göç etmişler, beyliklerini kurmuşlar, Anadolu'da Türk nüfusunu artırmışlardır. A şıkkı doğru. B. Anadolu'da İslamiyet'i yaymaları. Bunlar İslamiyet'i kabul eden Türk beylikleri. Dolayısıyla gittikleri yerlerde İslamiyet'i yaymışlardır. Anadolu'nun İslamlaşmasına, Türkleşmesine katkı sağlamışlardır. B şıkkını eledik. C. Türkiye Selçuklularının Anadolu'da ilerleyişini kolaylaştırmaları. Arkadaşlar bu beylikler Anadolu'da kurulan Türk beylikleri. Bu dönemde bu beyliklerin içerisinde en güçlüsü Türkiye Selçukluları. İznik merkezli kurulan Kutalmışoğlu Süleyman Şah tarafından kurulan Türkiye Selçuklularıdır. Ve bu beylikler Türkiye Selçuklularının ilerleyişini kolaylaştırmışlardır. C şıkkını eledik. D. Moğollarla savaşarak Anadolu'nun işgaline engel olmaları. Arkadaşlar doğrudan bu beyliklerin Moğollarla bir bağlantısı olmamıştır. Moğollarla bağlantısı olan devlet Türkiye Selçuklularıdır. Türkiye Selçukluları da bin iki yüz kırk üç Kösedağ Savaşı'nda Moğollara yenilmişlerdir arkadaşlar. Anadolu'nun işgaline engel olamamışlardır. Bu nedenle cevap Denizli olacak. Yani ilk Türk beyliklerinin Moğolları durdurmaları söz konusu değildir. Cevap Denizli. E. Anadolu'da pek çok Türk İslam eseri bırakmaları. Örneğin Anadolu'da ilk medreseyi Tokat'taki Yağıbasan Medresesi'ni Danişmentliler yapmıştır. Mengüceklilerin yine arkadaşlar Sivas Divriği'de Ulu Camisi var. Yani bu beylikler Anadolu'da Türk İslam eserlerini bırakmışlardır. E şıkkını eledik. Cevap Denizli. Soru iki. Aşağıdakilerden hangisi Anadolu'da Türkçeyi resmi devlet dili olarak kullanmıştır? Arkadaşlar Anadolu'da Türkçeyi resmi devlet dili olarak kullanan Türk Beyliği Karamanoğulları'dır. Cevap A şıkkı olacak. Gerek Türkiye Selçukluları gerek Büyük Selçuklular, bunlar da arkadaşlar sarayda her ne kadar Türkçe konuşulsa da yazışma dili Farsçaydı, eğitim dili Arapçaydı. Bu nedenle B şıkkını eleriz. Danişmentliler Türkçe resmi dil ilan etmemişlerdir. C şıkkını eledik. Karahanlılar bize Anadolu'da olanı sormuş. Karahanlılar Orta Asya'da kurulmuş bir Türk İslam devletiydi. D şıkkını eledik. Karesioğulları Çanakkale Balıkesir çevresinde kurulmuştur. Fakat Türkçeyi resmi devlet dili olarak kabul etmemişlerdir. E şıkkını eledik. Cevap A şıkkı. Soru üç. Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan ilk Türk beylikleri ile kuruldukları yerler aşağıdakilerden hangisinde yanlış eşleştirilmiştir? A. Saltuklular. Arkadaşlar Saltuklular Alparslan'ın komutanları tarafından, Saltuk Gazi tarafından Erzurum ve çevresinde kurulmuştur. Doğru.
B. Mengücekliler. Mengücekliler de Erzincan, Kemah, Divriği çevresinde Mengücek Gazi tarafından kurulmuştur. Doğru. Danişmentliler Tokat ve Sivas civarında kurulmuş. Tokat, Sivas, Malatya civarında kurulmuş. Siirt'te kurulmamıştır arkadaşlar. Bu nedenle C şıkkı yanlış. Ne yapıyoruz? Danişmentlilere danışıyoruz. Danişmentlilere danışmazsak ne olur? Tokat'ı yeriz arkadaşlar. Yani Danişmentliler Tokat'ta kurulmuştu. Arkadaşlar C şıkkı yanlış. Bu nedenle cevap Ceyhan olacak. D. Artuklular Mardin, Diyarbakır, Harput çevresinde kurulmuştur. Bu da doğru. E. İnaloğulları, bu da Diyarbakır çevresinde kurulmuştur. Bu da doğru. Cevap Ceyhan olacak. Soru dört. Anadolu'daki ilk medrese olarak bilinen Tokat ve Niksar'da Yağıbasan Medresesi aşağıdakilerden hangisine aittir? Arkadaşlar Anadolu'daki ilk medreseyi Danişmentler yapmıştır. Yağıbasan Medresesi'dir. Bu nedenle cevap Ceyhan olacak. Artukoğulları arkadaşlar dünyanın en büyük taş kemerli köprüsü dediğimiz Malabadi Köprüsü'nü yaptırmışlardır. Mengüceklerden kalan Sivas Divriği'nde Ulu Camii var. UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. Ulu Camii'yi yapmışlardır. Çakabeyli İzmir'de kurulmuştu. Saltuklular da arkadaşlar Erzurum'daki Tepsi Minare, Erzurum Ulu Camisi'ni yapmışlardır. Fakat Anadolu'daki ilk medrese Yağıbasan Medresesi'ni Danişmentler yapmıştır. Cevap Ceyhan. Soru beş. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nin çağdaşı olan devletlerden biri değildir? Arkadaşlar Türkiye Selçuklu ile aynı dönemde yaşamış olan devletleri bize soruyor. A şıkkına bakalım. Bizans demiş. Zaten Türkiye Selçuklu kurulduğunda Bizans sınırında kurulmuştu. Bizans'ta zaten savaş yapmıştı. Hatta Miryakefalon Savaşı'nı hatırlarsanız kimle olmuştu arkadaşlar? Bizans'la Türkiye Selçuklu arasında olmuştu. Bu savaşla Anadolu kesin Türk yurdu olmuştu. A şıkkını eleriz. B. Büyük Selçuklu. Büyük Selçuklu Devleti ile Türkiye Selçuklu Devleti birbiriyle çağdaştır arkadaşlar. Biliyorsunuz Alparslan Malazgirt Savaşı'ndan sonra komutanlarını topluyor ve komutanlarını Anadolu'nun fethiyle görevlendiriyor. İşte Kutalmışoğlu Süleyman Şah da Alparslan'ın komutanlarından biri arkadaşlar. O da İznik merkezli Türkiye Selçuklu Devleti'ni kurmuştu. Büyük Selçuklu ile Türkiye Selçuklu çağdaş. Danişmentliler Türkiye Selçuklu ile çağdaş arkadaşlar. Saltuklular yine bu dönemde çağdaşlar. Fakat Emeviler arkadaşlar altı yüz ile yedi yüz yıllar arasında yaşamıştır. Dolayısıyla Türkiye Selçuklu ile çağdaş olmaları mümkün değildir. Emeviler yedinci ve sekizinci yüzyılda yaşamış fakat Türkiye Selçuklu Devleti on birinci yüzyılda kurulmuştur. Bu nedenle arkadaşlar cevabımız Edirne olacak. Soru altı. Yukarıda ilk Türk beylikleri ile ilgili olarak verilen bilgilerden hangileri yanlıştır? Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da kurulmuşlardır. Evet doğru. Yalnız şunu karıştırmayalım arkadaşlar. İki tane Türk beylikleri var. Bunlardan birincisi birinci dönem Türk beylikleri, diğeri de ikinci dönem Türk beylikleri. Birinci dönem Türk beylikleri Malazgirt Savaşı'ndan sonra Alparslan'ın komutanları tarafından kurulanlar. Bunlar hangileri? Danişmentler, Saltuklular, Artuklular, Mengücekliler.
Çaka Beyliği. Bunlar birinci dönem Türk beylikleri. Bir de ikinci dönem Türk beylikleri var. İşte bunun için karıştırmayın diyorum. İlk Türk beylikleriyle karıştırmayın. İkinci dönem Türk beylikleri ise Türkiye Selçuklu Köse Dağı Savaşı'nda yenilince kurulan Türk beylikleridir. Karamanoğulları, Candaroğulları, Karesioğulları gibi beylikler. Bunlar ikinci dönem. Bize neyi soruyor? İlk Türk beyliklerini soruyor. O zaman bir numara doğru mu? Evet doğru arkadaşlar. İki, Anadolu'da yerleşim yerlerine Türkçe isimler vermişlerdir. Evet bu da doğru. Zaten bu ilk dönem Türk beylikleri Anadolu'yu Türkleştirmişler, İslamlaştırmışlardı. Üç, Haçlılara karşı mücadele etmişlerdir. Evet, özellikle Danişmentler Haçlılara karşı mücadele etmiştir arkadaşlar. Bu da doğru. Dört, Büyük Selçuklu Devleti tarafından yıkılmışlardır. Hayır arkadaşlar. Zaten bunlar Alparslan'ın komutanları tarafından kurulan beylikler. Bunlar Türkiye Selçuklu Devleti tarafından yıkılmışlardır arkadaşlar. Özellikle Danişmentliler arkadaşlar beyliklerin en güçlüsüydü ilk dönem Türk beyliklerinin. Bunlar Türkiye Selçuklu Devleti'nin hakimiyeti altına giriyorlar daha sonra. Dolayısıyla dört numara yanlış. beş, Türkiye Selçuklu Devleti'nin dağılmasıyla kurulmuştur. Yanlış arkadaşlar. Bunlar Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan Türk beylikleridir. Dolayısıyla cevabımız dört ve beş olacak. Yani Ceyhan. Soru yedi. Türklerin askeri özelliklerinden yararlanmak isteyen bu devlet aşağıdakilerden hangisidir? sekizinci yüzyılda yani yedi yüzlü yıllarda Türkistan ve Horasan'dan getirilen Türkler Bizans'a karşı gaza ve cihat amacıyla kullanılmak üzere Anadolu'da kurulan Avasım denilen şehirlere yerleştirilmiştir. onuncu yüzyılın ikinci yarısına kadar Türkler Anadolu'da gaza ve cihat hareketlerinde bulunmuş ancak bu akınlar Anadolu'yu yurt edinme amacı taşımamıştır. Arkadaşlar Türklerin askeri özelliklerinden yararlanmak isteyen, Türkler için Avasım denilen şehirler kurduran, Samerra denilen Türkler için yerleşmesi için şehirler kurduran devlet Abbasilerdir. Cevabımız Bursa olacak. Emeviler zaten Türklere kötü davranmıştı. Mevali politikası uyguluyordu Emeviler. Hatta Türklerin İslam'a geç girmesi nedenlerinden biri de Emevilerin ırkçılık yapmalarıydı arkadaşlar. E, Sasaniler sekizinci yüzyılda yok arkadaşlar. Hazreti Ömer son vermişti. Eyyubiler ve Memlükler zaten Mısır'da kurulmuştu arkadaşlar. Dolayısıyla Anadolu'da Avasım denilen şehirler Abbasiler döneminde arkadaş Türkler için kurulmuştur. Cevap Bursa. Soru sekiz, iki bin iki A Y T sorusu arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi donanma kurarak Batı Anadolu'da denizcilik yapan Türk beyliklerinden biri değildir? Bize denizci beylikleri soruyor. O zaman deniz kıyısında olan, deniz kıyısında kurulan beyliklere bakacağız. Karesi demiş. Arkadaşlar Karesi Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir. Hatta Osmanlı Devleti'nin donanmasının temelini Karesi oğulları oluşturmakta. Karesi oğulları Balıkesir ve Çanakkale'de kurulmuştur. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmilere kadar Balıkesir'in eski ismi kayıtlarda Karesi diye geçer. Karesi denizcilik yapan bir beyliktir. Eledik. Menteşe Muğla çevresinde kurulmuş. Bu da denizci bir beylik arkadaşlar. Saruhan Manisa çevresinde kurulmuş. Bu da denizci bir beylik.
Karaman, Konya Karaman çevresinde kurulmuş. Denizli Beylik değil. Cevap bu nedenle Denizli olacak. Aydınoğulları da arkadaşlar Aydın çevresinde kurulmuş. Bunu da eledik. Cevap Denizli. Soru dokuz. Anadolu Selçuklu Devleti sekiz Mart bin iki yüz yirmide Venedik ile dostluk ve ticaret anlaşması yapmıştır. Buna göre Selçuklu topraklarında Venediklilerin kendi aralarında veya diğer yabancılarla olan anlaşmazlıklara oluşturulacak bir mahkeme heyeti tarafından bakılmasına izin verilmiş. Ancak hırsızlık ve adam öldürme gibi suçlarda Selçuklu mahkemelerinin yetkili olduğuna karar verilmiştir. Bu bilgiyle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım şimdi öncüllerdeki bilgilere. Bir, Hristiyanların tek temsilcisinin Venedikler olduğu. Arkadaşlar parçadan Hristiyanlığın tek temsilcisinin Venedikler olduğuna dair herhangi bir ifade kullanılmamış. Bu nedenle bir olanları eleriz. Bir olanlar gitti. İki, Venedik'e Selçuklu ülkesinde ayrıcalıklar tanındığı. Evet, bunu görebiliyoruz. Venediklerin kendi aralarında veya diğer yabancılarla olan anlaşmazlıklara oluşturulacak bir mahkeme heyeti tarafından bakılmasına izin veriliyor. Yani ayrıcalık verilmiş. İki mutlaka olacak şıklarda. Üç, Selçuklu Sultanı'nın ticareti canlandırmak istediği. Evet, bunu da anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? Dostluk ve ticaret anlaşması yapıyor. Cevap bu nedenle E şıkkı olacak. Soru on. Anadolu'ya yurt edinme politikasının temelini atan Büyük Selçuklu Sultanı aşağıdakilerden hangisidir? Anadolu'yu ilk Selçuklu akınları Büyük Selçuklu Devleti kurulmadan önce bin on beşten itibaren keşif yapmak amacıyla gerçekleştirilmiştir. Daha sonra Anadolu'yu yurt edinmeye yönelik seferler yapılmıştır. Arkadaşlar Anadolu'ya bin on beş yıllarında keşifler yapılmış. Hatta Tuğrul Bey kardeşi Çağrı Bey'i de arkadaşlar Anadolu'nun fethiyle görevlendirmiş. Anadolu'ya akınlar yapmasını istemiştir. Tuğrul Bey ile Çağrı Bey kardeştir. Bunlar aynı dönemde yaşamışlardır. Cevap bu nedenle A şıkkı olacak arkadaşlar. Yani Anadolu'yu yurt edinme politikasının temelini atan Büyük Selçuklu Sultanı Tuğrul Bey'dir. Pasinler Savaşı da zaten bu dönemde olmuştur. Daha sonra da Alparslan Malazgirt Savaşı'nı yapmıştı hatırlarsanız. Cevap A şıkkı. Soru on bir. Anadolu hakimiyeti mücadelesinde Türkiye Selçuklularına karşı en çok direnen, özellikle Malatya'nın ele geçirilmesi konusunda Türkiye Selçukluları ile sık sık karşı karşıya gelen Anadolu Türkmen Beyliği hangisidir? Ne demiştik arkadaşlar? Malatya, Sivas ve Tokat civarında kurulan beylik kimdi? Danışmentlilerdi. Danışmentlere danışmazsak ne yapıyorduk? Tokat'ı yiyorduk arkadaşlar. Anadolu Selçuklularını yani Türkiye Selçuklularını en çok uğraştıran beylik Danışmentlilerdir. Cevap bu nedenle Ceyhan olacak. Soru on iki, iki bin on dokuz A Y T sorusu arkadaşlar. Haçlı seferleri sırasında birçok soylunun ölmesi Avrupa'daki toprakların sahipsiz kalmasına neden olmuş. İstanbul bin iki yüz dörtte Latinlerin egemenliğine girmiş. Hristiyanlarca kutsal kabul edilen yerler Türklerin mücadeleleri sayesinde Müslümanların egemenliğinde kalmıştır.
Buna göre Haçlı seferlerin sonuçlarının aşağıdaki gelişmelerden hangisi üzerinde etkili olduğu söylenemez. Feodal düzenin zayıflamasında evet birçok arkadaşlar şövalye, soylular, senyörler, büyük toprak ağaları, feodal beyler şan şöhret için ve toprak sahibi olmak için bu keşifleri, bu seferlere katılmışlardı. Bunların ölmesiyle Avrupa'da etrafı güçlü surlarla çevrili şatolarda yaşayan derebeylerin arkadaşlar gücü zayıflamıştır. Dolayısıyla derebeyler de feodal düzenin temsilcileriydi. A şıkkı doğru. B. Ruhban sınıfının halk üzerindeki inandırıcılığının azalmasında. Arkadaşlar parçada ruhban sınıfı ile ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. Bu nedenle cevap Bursa olacak. C. Bizans İmparatorluğu'nun zayıflamasında. B. Ruhban sınıfının halk üzerindeki inandırıcılığının azalmasında. Evet arkadaşlar bu da etkili olmuştur. Çünkü Papa seferlere katılanlara büyük ümitler vaat etmişti ve bunların hiçbiri gerçekleşmeyince ruhban sınıfının halk üzerindeki inandırıcılığı azalmıştır. C. Bizans İmparatorluğu'nun zayıflamasında. Bizans Türk akınlarına karşı Avrupa'dan yardım istemişti. Fakat bu seferler amacına ulaşmayınca Bizans İmparatorluğu zayıflamış. Hatta dördüncü Haçlı Seferi'yle bakın İstanbul Latinlerin egemenliğine giriyor. Yani Bizans İmparatorluğu zayıflamıştır. D. Türklerin İslam dünyasındaki saygınlıklarının artmasında. Evet, İslam dünyasını arkadaşlar Haçlı seferlerine karşı koruyan o dönemde Türklerdi. Türkiye Selçukluları ve ilk Türk beylikleriydi. Dolayısıyla bu da Türklerin İslam dünyasındaki saygınlığını artırmıştır. E. Avrupa'da mezhep birliğinin sağlanmasına etkili olmamıştır. Dikkat ederseniz bize parçada olumsuz bir bilgi verilmiş. O zaman cevap olumlu bir şey olamaz arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacak. Soru on üç. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi birinci Kılıç Arslan döneminde ortaya çıkmamıştır? birinci Kılıç Arslan Türkiye Selçuklu hükümdarıdır. Devletin merkezini Konya'ya taşımıştır. Bu dönemde Haçlı seferleriyle İznik kaybedilince başkent Konya'ya taşınmıştır. Doğru. Çaka Bey'in ortadan kaldırılması. Evet arkadaşlar ilk Türk beyliklerinden Çaka Beyliği birinci Kılıç Arslan döneminde kaldırılmıştır. Bu da doğru. C. Mirya Kefalon Savaşı'nın yapılması bin yüz yetmiş altı yılında Denizli çevresindeki Mirya Kefalon Ovası'nda ikinci Kılıç Arslan'la Bizans arasında yapılmıştır. birinci Kılıç Arslan değildir arkadaşlar. Bu nedenle cevabımız Ceyhan olacak. Tekrar söylüyorum. Mirya Kefalon Savaşı ikinci Kılıç Arslan döneminde olmuştur. Önemi nedir? Anadolu kesin Türk yurdu olmuştur. D. Haçlılarla savaşılması. Evet yine birinci Kılıç Arslan döneminde evet Haçlılarla savaşıldı. E. Doğuya yönelip Malatya'yı kuşatması. Yine dediğim gibi bu dönemde Danişmentlerle savaşılmıştır. E şıkkı da doğru. Cevap Ceyhan olacak. Soru on dört. Yukarıda verilen Haçlı seferlerin nedenlerinden hangisi daha çok ekonomik bir amaç taşır? Bir alan sorusu arkadaşlar. Alan sorularında ne yapıyoruz? O alanla ilgili terimlere bakıyoruz. Eğitim diyorsa, kültür diyorsa eğitimle ilgili, kültürle ilgili kelimelere bakıyoruz. Ekonomi diyorsa ekonomiyle ilgili terimlere bakmamız gerekiyor. Siyasi diyorsa savaşlara, devletler arası ilişkilere, teknik sonuçlar diyorsa arkadaşlar bir devletin yaptığı buluşlar, başka bir devletin başka bir devletten aldığı buluşlar, bu tarz şeylere bakacağız. Bakalım şimdi feodal beylerin doğudan toprak elde etme isteği. Evet, toprak bu dönemde zenginlik kaynağıydı, geçim kaynağıydı. Dolayısıyla feodal beyler yani derebeylerin doğudan toprak elde etme isteği Haçlı seferlerinin ekonomik nedenlerinden biridir. Cevap A şıkkı olacak. Diğerlerine bakalım.
Papa ve din adamlarının nüfuzlarını artırmak istemeleri hem dini hem siyasi nedenidir arkadaşlar. Hristiyanların Kudüs'ü Müslümanlardan almak istemesi dini nedenlerdendir. Çünkü Kudüs Hristiyanlarca kutsal sayılan bir şehirdir. dört. Bizans'ın Türk ilerleyişi karşısında Avrupa'dan yardım istemesi siyasi nedenlerinden biridir. E. Avrupalıların Türkleri Anadolu, Suriye, Filistin ve Akdeniz'den uzaklaştırmak istemesi, bu da siyasi nedenlerinden biridir. Bu nedenle cevap A şıkkı olacak. Soru on beş. on birinci yüzyılın sonlarında başlayan aralıklarla on üçüncü yüzyılın sonuna kadar süren Haçlı seferlerinde Haçlılara karşı Anadolu'da mücadeleye girişen ilk devlet aşağıdakilerden hangisidir? Önemli bir soru arkadaşlar. on birinci yüzyıl deyince aklımıza ne gelecek? Binli yıllar gelecek. Binli yılların sonlarında başlayıp bin iki yüzlü yılların sonuna kadar süren Haçlı seferlerinde Haçlılara karşı mücadeleye girişen ilk devlet Türkiye Selçuklu Devleti'dir arkadaşlar. Danişmentler de mücadele etmiştir ama bu işi başından sonuna kadar sürdüren Türkiye Selçuklu Devleti'dir. Cevap E şıkkı olacak arkadaşlar.